Atik. Şimdi iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı adaylığı için adaylığını açıkladı. Tekrar devam ediyor dedi daha doğrusu Ekrem İmamoğlu ve evet.
Evet.
e, eğer ben katılamazsam seçilecek Cumhurbaşkanı meşru değildir dedi. Bu ne anlama geliyor? C H P açısından ve Ekrem İmamoğlu açısından bakıldığında.
Yani çok e, tartışmalı bir ifade. Olabilecek bir, e, kabul edilebilecek bir açıklama da değil. Yani Cumhuriyet Halk Partisi iki bin yirmi sekiz yılına giderken, Ekrem İmamoğlu seçimine, Cumhurbaşkanlığı seçimine giderken iki bin yirmi sekizde Ekrem İmamoğlu hala tutuklu olursa veya bir şekilde hüküm giymiş olursa C H P İmamoğlu'ndan başka bir aday gösteremez mi? Yani bu eğer başka bir aday gösterirse bu seçimler meşruiyet kaybına sebep olabilir mi? Meşru olmaz mı? Yani böyle bir akıl, böyle bir anlayış olabilir mi yani? Ben bunu gerçekten e, şaşkınlıkla okudum bugün e, röportajı e, incelerken. Yani Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir riske nasıl girebilir? C H P'lilere sormak lazım. Tutuklu bir isim ve hali hazırda e, mevcut yasalara çerçevesinde, yargılama çerçevesinde tutuklu bir isim tutukluluğu sürerken Cumhuriyet Halk Partisi tutuklu bir ismi Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterebilir mi? C H P'nin farklı bir şekilde davranma e, ihtimali olamaz mı? C H P böyle tutuklu bir ismi aday gösterecek riski alabilir mi? Yani Ekrem İmamoğlu kendisini öyle bir yere konumlandırıyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin de üstünde, Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin de üstünde bir pozisyona konumlandırıyor. Yani e, <clears throat> her şeyin üstünde bir Cumhur- Ekrem İmamoğlu gerçekliği var. Bu sözlerden benim anladığım. C H P'nin iradesinin de üstünde bu gerçeklik. E, C H P tabanının, seçmeninin, Türk halkının da üzerinde bir e, dokunulmaz bir isimden bahsediyoruz. Böyle kendisini mitleştirmiş bir figürden bahsediyoruz. Yani Ekrem İmamoğlu e, bu sözlerinden ben bunu anlıyorum. Kendisi aday gösterilmediği zaman e, Cumhurbaşkanlığı seçimleri meşruiyetini yitirirmiş. Yani Türkiye'de on iki defa Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı. on üç defa yapıldı. Belki de tam yanlış söylemeyeyim. Yani e, her seferinde tüm seçimler gayet meşru bir şekilde gerçekleştirildi. Ekrem İmamoğlu aday olmadı diye Cumhurbaşkanlığı seçimi meşruiyetini yitirir mi? Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır yani? C H P'nin neyle karşı karşıya olduğunu sadece buradan anlamak mümkün. Hatta sadece C H P'nin değil, Türk siyasetinin nasıl bir figürle karşı karşıya olduğunu bu cümlelerden anlamak mümkün. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin iradesi yok mu? Seçmenin iradesi yok mu? Tutuklu bir isim ne zamandan beri e, aday gösterilebilir halde e, zannediyor kendisini. Gerçekten şaşkınlıkla okudum. Nasıl? Milletvekilleriyle çok sık konuşuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ekrem İmamoğlu'nu ziyarete giden milletvekilleriyle konuşuyorum. Ee, onlar kendisinin ruh halinden bahsediyorlar zaman zaman. Hatta geçen programlarda da şöyle bir anekdot anlatmıştım. Kendisini ziyarete giden milletvekillerine şunu söylüyormuş. Yani işte bu halkın sokaklara çıkmasından, C H P'nin yaptığı mitinglerden bir sokak hareketlenmesi bekliyor Ekrem İmamoğlu ve bu sokaklardan doğacak dalganın kendisini cezaevinden çıkarmaya yeteceğini ve işte e, yargılama sürecini hızlandıracağını ve nihayetinde de Cumhurbaşkanlığına taşıyacağını düşünüyor. Yani yeni bir Fransız devriminden söz ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri böyle tanımladılar, benzettiler bahsederken.
Sen Bastille ayaklanmasından bahsetmiştin.
Ekrem İmamoğlu, Ekrem, Ekrem Başkan Fransız devrimi bekliyor, Bastille ayaklanması bekliyor, Bastille cezaevi baskını bekliyor gibi bir o döneme e, gönderme yaparak bunun imkansızlığından söz etti. C H P'li milletvekilleri bile Ekrem İmamoğlu'nun e, bu beklentisinden e, bu ifadelerle bahsediyorlar. Yani bunun imkansız olduğunu söylüyorlar. Ama Ekrem İmamoğlu'nun psikolojisine bakarsanız kendisi tek bir gerçeklik olarak ortada duruyor. Ortada bir C H P yok. Ortada bir C H P tabanı yok.
Fatih, acaba evet.
Ortada bir C H P örgütü yok. Sadece Ekrem İmamoğlu var.
Acaba gerçeklikle bağını koparmaya mı başladı giderek?
Fuat Uğur. Ekrem İmamoğlu yoksa C H P diye bir şey yok. Anlamadım abi.
Ee, e, acaba gerçeklikle bağını koparmaya mı başladı giderek diyorum.
Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yani kendisinden başka bir şeyden bahsetmiyor. Yani bu sözler bence öyle yorumlanabilir. Başka türlü yorumlanamaz. Cumhuriyet Halk Partisi tutuklu ismi nasıl aday gösterebilir? Böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
C H P seçmeni böyle bir riske girebilir mi? C H P yönetimi girebilir mi? Yani e, gerçekten farklı bir psikoloji. E, bunu kimseye anlatmak mümkün olur, olur mu? Zannetmiyorum yani. Bunu kimse anlamayacaktır. <clears throat> Ama Ekrem İmamoğlu'nun kendini konumlandırdığı yer açısından bakıldığında en değerli varlık kendisi olarak görünüyor.
Evet.
Ee, bu da çok sağlıklı bir psikoloji gibi gelmiyor bana.
Evet. Peki e, tabii e, Ekrem İmamoğlu'nun meşruiyeti var mı? Diploması var mı? E, örneğin e, rüşvet irtika...
Daha oraya gelmedik yani. Daha oraya gelmedik.
E, evet. Evet, rüşvet, irtikap ve benzeri yolsuzluk suçlamalarından dolayı yargılanan, yargılanan bir isim olarak aklanacak mı vesaire.
Yani bunların hiçbir tanesini zaten kabul etmiyor. Kendisi aday gösterilmezse
Tabii bunlar da ayrı bir konu. Değil mi?
yani bunları hiç daha oraya gelmedik. Yani Ekrem İmamoğlu'nun zaten hakkındaki iddiaların hepsi bir düzmeceden ibaret ona bakılırsa. Bu kadar verilen tanık ifadeleri, bu kadar <clears throat> yapılan itiraflar, MASAK'ın hazırladığı belgeler, raporlar, ondan sonra işte tapeler, teknik takipler. Hadi bunları da bir kenara bırakalım. Bunlar somut gerçeklikler de. C H P'nin eski genel başkanı dahil pek çok milletvekili ve parti örgütü arının çağrısı yapıyor. Arının, arının.
Yani evet. C H P kendi milletvekillerini, Kemal Kılıç, e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu, şu an milletvekili yapanları Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel daha ikna edebilmiş değil. Ortada büyük bir karanlık, büyük bir e, yolsuzluk şebekesi olduğunu C H P'liler zaten söylüyorlar. Ve arının çağrısı yapıyorlar. on tane milletvekili imza verdi. Millet mektup mektup yazdılar Özgür, Özgür Özel'e. Ve daha da fazla milletvekili var aslında bunu böyle düşünen. Şimdi daha C H P'lileri ikna edememişken toplumu nasıl ikna edeceksiniz? Bir. İkincisi, tüm bu iddialara cevap vermesi lazım Ekrem İmamoğlu'nun. Fakat kolaycılığa kaçıyorlar. Hiçbir iddiayı kabul etmeyerek sadece siyasi şov yapma peşinde verilen mesajlar e, olarak değerlendiriyorum.
Evet. Evet.
Bundan sonra e, C H P'nin işi daha zor bu psikolojiyle. Ya e, hafta sonu bir yazı yazmıştım. Ekrem İmamoğlu'nun desteğiyle, bak burası önemli abi. Ekrem İmamoğlu'nun desteğiyle C H P içinde yer bulmuş.
Evet.
C H P'de belli makamlara gelmiş, milletvekili olmuş isimlerle konuştuğumda şunu söylüyorlar. Bu C H P'li milletvekilleri. Ekrem Başkan için artık çok geç. Ekrem Başkan hata yaptı, daha farklı davranmalıydı. Artık yeni bir gerçeklik var C H P için. Değerlendirmesini yapıyorlar. Bunu söyleyenler Ekrem İmamoğlu'nun desteğiyle milletvekili olmuş ve C H P içinde yer bulmuş isimler. Artık kendi destekçileri bile Ekrem İmamoğlu'nun bu reel politikte cezaevinden çıkmasının çok kolay olmadığını kabul ediyorlar. Fakat Ekrem İmamoğlu öyle bir yerde yaşıyor ki demek ki, ya da öyle bir psikolojiye sahip ki bunların hiçbirini görmeden kendini çok farklı böyle e, Olimpos Dağı'nın zirvesinde falan zannediyor herhalde.
Evet Fatih.
O yüzden böyle açıklamalar yapıyor diye düşünüyorum.